2024 yılı sizin için nasıl geçti?
İyidir be. Sağlık sıhhat içinde geçsin, iyidir. Yani her şey için hayırlı olmasını temenni ediyorum. Memleketimize, milletimize, toplumumuza hayırlı olsun. Yeter ki bu. Barış, huzur olsun.
Okullar bitti bir kere. İnsanlar bu kadar yıl geri gitti. Yani inşallah hakkımıza hayırlısı olur. Ama bu ülke çok geriye gitti. Ve insanlar mutlu değil. Hiç kimse mutlu değil. Çünkü para yok. Para olmayınca insanlar mutlu değil. Hiçbir zaman Türkiye'de bu kadar madde bağımlısı yoktu, fuhuş yoktu, bu tür şeyler. Yani din altında da çok şeyler oldu. Daha bundan tehlikesi ne olabilir? Allah bizi esirgesin.
Peki yeni yılda düzelir mi düzelmez mi?
Hiç düzelmez. Düzelmez. Millet ekmek alamıyor. Düzelecek bir yeri kaldı mı?
Bizim için çok biraz zor geçti.
Nasıl? Bize biraz açıklasanız.
Valla bu savaşların olması, İsrail'in Filistin'i vurması, yani bir de pahalılığın olması, geçim sıkıntısı zor geçti gerçekten. Biraz zor geçti.
Peki yeni yıldan umutlu musunuz? Beklentileriniz nelerdir?
Valla yeni yılda umutluyuz biraz. İnşallah bu enflasyon düşer. Yani ücretler artar, memur ücreti, asgari ücretle çalışanlar var.
Evet, bugün başlıyor asgari ücret görüşmeleri.
Evet, göçmenler başlıyor. Şimdi belli olmaz tabii ki. Yılbaşına belli olur. İnşallah iyi bir ücret alırlar yani.
Hiçbir şey yok oğlum, ne hani cebimizde 1 lira para yok, nasıl edek? Geldik hemen hiçbir şey bak, yemek de yemiyor. Gezen balıklara yem bile atamadık.
Çok şükür iyi elhamdülillah geçiyor. Bekliyoruz, İslam alemine daha iyi olsun istiyoruz. Bazı sıkıntılar var biliyorsunuz. Gazze olsun, diğer Ümmet-i Muhammed'in zorlandığı yerler var. Onların daha hayırlı olmasını istiyoruz inşallah.
Bir sürü şey vardı. Deprem vardı, şey vardı. Ne bileyim. Ekonomik kriz vardı.
Peki 2025 yılında umutlu musunuz? Ekonomik dediğiniz ekonomik kriz düzelir mi düzelmez mi?
Biraz zor.
Niye?
Düzelmez bence yani. Baya bir sıkıntı var. Düzelir mi düzelmez mi tam belli de değil. Yani düzelse bile ortada bir 4-5 sene de var bence.
Peki yeni yılda umutlarınız var mı? Düzelir mi?
Hiçbir umudum yok, düzelmez.
Niye bu kadar umutsuzsunuz?
Hükümet giderse ancak düzelir.
Şöyle bir beklentimiz, dualarımız var. İnşallah Allah bizden vazgeçmez. İnşallah insanlar iyi bir yerlere gelir. Yani önce ki bu öğrencileri Allah iyi insanlarla karış şey yapsın. Okullar bittikçe, cehalet çoğaldıkça Türkiye bitti. Yani keşke bir öğrencilerin önü açılsa, onlara bazı haklar verilse. Yani şu an benim torunlarım var, okula gidiyor. Birinci sınıfta sorunlar yaşıyoruz. İnsanlar cahil kaldıkça ne olacak ülkenin hali?
Her zaman okumak, okumak, okumak. Yani çocuklarımıza yaptığımız, şimdi çocuklarımız kendi çocuklarına yapamıyorlar. Onun için bitmiş yani.
Kıymetini bilmiyor. Benim hanım diyor bunu almış, sen de git al. Ya bunu lüzum etmiyor yani, derin dondurucu iki kişi yani lüzum eder mi derin dondurucu? Al diyor. E niye komşu almış ya? <laughs> Eskiden biz evleniyorduk, iki oda tamam. Bir yatağı bilmem ne, ama şimdi kanat yok bizde, hiçbir şey yok. Böyle insanlar biz kendimiz yapıyoruz ya.